Her Vine'ımın altına deli olduğumu söylüyorsunuz. Bence haklısınız. Doğduğumda popoma vururlarken beni yere düşürmüşler. Geçen gün Taksim'de bizi kesiyorlardı arkadaşımla. Ben de bakmasınlar diye böyle yaptım.
Ay Erol, bizi kesiyorlar. Bence bu ıstakoz beni ısırmayacak.
Ah dostum, neden ısırmayacakmışım?
Parmağımı popoma soktum.
Eyvallah, aşk tesadüfleri sever. Her seferinde ağlatmayı başarıyorsun. Tüh, cezanı versin yönetmen.
Onun adı Zeynep Alkan. Çocumayı ve domatesi çok sever. <laughs> Hepsi bu kadar.
Bazen babanın tombiş olması işine yarıyor. Çünkü bütün kıyafetlerini elbise olarak giyebiliyorsun. Oh yeah. Uyandı. Özür dilerim. Herkes uyuyor. Merhaba. Tamam.
Merhaba. İlk Vine'ı benimle birlikte
Bu heyecanı paylaşın. İnsanlar bana bakıyor. Vine çekerken böyle gözüktüğümü düşünüyorum. Merhaba. Ama aslında böyle gözüküyorum. Ben canım kardeşimle çok iyi anlaşırım. Değil mi Ayşe'cim?
Evet.
Aferin. <laughs>
Zeynep, dişinde bir şey var mı kızım? Bir baksana.
Yok hayır baba, bir şey yok.
Sağ ol kızım.
Bizim gördüğümüz.
Ay kuzum, yerim seni yerim.
Onların gördüğü. Koskoca ormanda rastladığımız şey. Ne zaman yola çıksak? Ne zaman yola çıksak? Antalya'dayım. Ama odayı tercih ediyorum. Ruslar, Almanlar, Hollandalılar. Tam yeter bana. Oh! Şu anki jenerasyonumuzdaki erkekler. Kızlar. Çin'e gittik, yemek yedik, çok şirindik görsen. Erkekler. Yine geldi, siktim. Sana Hasan'ın selamı var. Hangi Hasan? Flör Hasan. <laughs> Geçen gün onlaydım. Hasan'ım benim ya. Baba, Vine'de kaç follower'ın var?
Vine.
Bu.
Vine.
Şu an yaptığımız şey.
Vine.
Bu. Vine için güzel bir sabah değil mi baba? Babam o kadar yönetmen ama bir Vine fikri bile bulamıyor.
Şekerim şekmem. <laughs>
Sevgili Vine fenomenleri, bir tane videonuzu remake yaptığımızda rewind beklemiyoruz. Beğenseniz yeter. Uğraşıyoruz çünkü. Günaydın sevgilim.
Arkanda. Demek bunca yıl beni bu sürtekle aldattın.
Gitme, açıklayabilirim. <clears throat> Oh bitti. Tuvalet geldi. Arkadaşlarım sevgilileriyle buluşmaya ve içmeye gidiyorlar. Vallahi benim sağ el forever. Telefon bu durumda penisim mi oluyor? Evdeyken ben. Tatlı bir erkek geçerken ben.
Anlamam benim. Başım kapasana. Hatice gel. Allah.
Benim için çok büyük bir şey oldu. Artık benim de videolarımın altına takip edeni 3 fake hesapla takip ederim yazısı geliyor. Çok teşekkür ederim. Ayşe biliyorsun değil mi? Boklu bir ineğin memesinden geldi. Aslında erkekler beyaz çiş yapar. Vampir ısırdı ineği. Ayşe bıraksana sütü.
Yağlı şişeler her gün mutfakta. Tiksindim makyajdan.
Ama hala yapıyorum. Sizi arkadaşlarımla tanıştıracağım. Bu Jennifer, bu Dylan, Bobby ve Bob ikizler. Bu da Casablanca Cumhuriyeti. Regl olacağım sanırım. Sevgilim beni böyle mi beğenir? Böyle mi beğenir? Böyle mi beğenir? Yoksa böyle mi beğenir?
Senin sevgilin yok ki Zeynep.
Aylardan Ekim, ben yine tekim. <laughs> Sen bana yetersin kanka. Hocam beni seçin ne olur. Hayır, parmak kaldırmak zaten söz hakkı istiyorum demektir. Konuştun. Evet, bu soruyu bana kim anlatabilir? Hocam öğretmen sizsiniz, siz anlatsanız. Ben en çok gözlerini beğeniyorum. Sen? Ben de senin deli gibi sallanan. Öyle. Terbiyesiz. Saçlarını. İyi geceler baba. Ay dişimi fırçalasam mı? Yok be, sabah fırçalarım. Sabah. Yine kontürüm bitti ya. Her hafta her hafta yeter. Kontürünüz mü bitti? Sen kimsin? Bir dakika bedava. Ne? Operacı hapşırışı. <gasps> Hep beraber. Halamla tanışma vaktiniz. Feryal Alkan. Allah Allah! Merhaba, ben Zeynep, memnun oldum. Merhaba Zeynep. Neyse bir tuvalete gideyim, acaba nasıl görünüyorum? Bu nedir? Niye kimse söylemiyor? Ben de biraz alabilir miyim?
Al hadi.
Okulun ilk gününde hocalar. Merhaba canım, çok güzel bir yıl geçireceğiz seninle. Ve bir hafta sonra. Hocam tuvalete gidebilir miyim? Ne gidersin? Murat abi canın acıdı mı?
Neden?
Cennetten düşerken.
Ben cennetten geldim düşmedim ki. Anam doğurdu.
Ciddi ki.
Boş ver ya. Boş.
Koyma ellerini. Siktir gitme.
Yapma be.
I like big butts and I cannot lie. Bugün Vine'da 2015 follower'ım olduğunu gördüm. 2015 Murat abi, 2015! Murat abiyle akıyorum. Merhaba Sayın Vine sakinleri. Aklıma Vine fikri gelmedi. O yüzden bunu yapacağım. Murat abi sen nesin biliyor musun? Lanet olası koca bir domuz pipisi.
Ne?
Memeli mestan yapabiliyorsa biz de yaparız. Evet. Evet. Level 2. Evet.
Look me in the eye, you know that what I've been trying to tell you that I won't back down. I guess you got me confused with somebody who loses, 'cause I won't back down.